Ben bu arada bunu da söyleyeyim. Şimdi külliyede tiyatro oyunu yaptık. Ayasofya'nın açılışıyla alakalı. Ben de orada bir muhalifi canlandırdım. Evet, ve bir muhalifim yani orada. Ben muhalif gibi olmam lazım yani. Ben muhalif öyle elinde börtü böcek çiçekle dolaşan adam değil. Baya baya yardırıyor. Orada ben işte şey dedim. Ya dedim hükümet dedim Ayasofya ile Suriye ile uğraşacağına gitsin vatandaşına zam yapsın be dedim. O arada Tayyip Bey ile göz göze geldik. Aramızda 4 metre var. Ben dedim ki Esselam. Böyle ses geliyor kulağıma. Bir saniye sonra ki ben kötü bir şey yapmıyorum lan. Ben o kadar inanmışım ki.
Osman Hocam, öncelikle bizi kırmayıp kanalımıza teşrif ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Rica ederim. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk sorum, bize biraz kendinizden ve tiyatro külliyen serüveninizden bahseder misiniz?
Tabii Osman Doğan ismim. Şu an yayın devam ederken 39 yaşındayım. Şu an tabii 2022'deyiz. Her ne kadar 50 küsür gibi görünsem. Yaşla ilgili önce başlıyorum. Çünkü yaşla ilgili çok öyle mi işte daha olgun gösteriyorum. Hep şey diyorum, ben yaşımı gösteren biri değilim. Hakikaten değilim. Evli, iki çocuk babasıyım. Tiyatro külliyeni aslında biraz eşimin gazıyla 2008'de başladık. 2010'da da resmi olarak kurduğumuz bir yer. Yurt içinde, yurt dışında oyunlar sahneleyen bir ekibiz. Oyunculuk üzerine eğitimler veriyoruz. Türkiye genelinde yayın yapan bir tiyatro dergimiz var. Kulis Tiyatro diye. Ve Tiyatro Külliyen. Aslında iki ayrı markamız var. Fakat Kulis Tiyatro, Tiyatro Külliyen'den doğan bir marka. Böyle insanları güldürüyoruz. İnsanlar gülünce biz mutlu oluyoruz. İnsanlar güldükleri için bize para verdiklerinde biz bu sefer gülmeye başlıyoruz. Sistem bunun üzerine kurulu kabaca. Böyle bir hayatımız var diyebilirim.
Ülkemizde eksik olan tiyatro kültürünün nedenleri nelerdir?
Ben biraz şeye bağlıyorum. Şehir tiyatrolarının eski müdürü arkadaşımdı birkaç dönem önce. Bir arkadaşı aramış. Bu akşam oyuna gideceğiz. Ailece hangi oyunu tavsiye edersiniz diye. Şu sahneye gitmeyin, yok onu ailece izleyemezsiniz. Oraya da gitmeyin. Şu sahneye de gitmeyin. Sonra en son bizim oyunlara gelmeyin diye artık cevap vermiş. Şimdi o çok acı bir tablo. Siz bir kitleyi, bir grubu ya da bir camiayı, bir işte veya hassasiyeti olan insanları hassasiyetlerini göz ardı ederek oyunlar yaptığınızda insanları soğutuyorsunuz bu işten. Böyle olduğunda kitleniz azalıyor ve biz bir süre sonra sadece bir tarafa doğru hitap eden işler yapıyoruz. Kendimden bahsetmiyorum, tiyatro anlayışından. Bu da tabii kopukluğa sebep oluyor. Biz tiyatroyu argonun, küfrün, müstehcenliğin işte çokça anıldığı bir yer olarak kodladık. Kodlandı yıllarca. Biraz da yüksek sanat kaygısıyla yapılan ve izleyici çok yakalayamayan işlerin de tabii burada etkisi oldu diye düşünüyorum. Halktan uzak gerçekleşen oyunlar, yapılan oyunlar koparıyor sizi haliyle. Düşünsene 3 tane kötü oyuna gittiğinizde 4.sündü gitmiyorsunuz, gitmek istemiyorsunuz yani.
Böyle bir şey var ya, caz mı geliyor Bayburt'a? Kameraman soruyor işte nasıl buldunuz cazı? Diyor Bayburt Bayburt olalı böyle zulüm görmedi diyor. Yani şimdi iki defa, üç defa bu tecrübe yaşadığınızda artık kopuyorsunuz ve çevrenizde de aman uzak durun diyorsunuz. Bu bence en büyük yani vasat işler, vasatın altında işler. Haliyle bu sefer iyi insanlar yetişmiyor. Aslında sistem kendi kendini yok ediyor. Kötü işler yaptığınızda insanlar madden ayakta duramıyor. Ayakta duramayınca iyi iş üretenler bu sefer bu alanı bırakıyor derken alan daha az iyi işler üreten insanlara kalıyor. Bu sefer de bir kopukluk oluyor. Tabi oyuncunun, sanatçının halktan ayrı yaşaması, daha oyuncu oyuncuyla görüşüyor. Bir süre sonra bakıyorsunuz marjinal bir hayat oluşmuş. Gerçeklikten uzak. Şimdi bir oyun izliyorsunuz. Ya ben bir şey anlamıyorum oyundan ama çıkışta ne anlattın dedim de işte bireyin varoluşsal sancılarını bu oyunumda anlatmaya çalıştım diyor. Yani ben de o ara kaybolan 90 dakikama üzülüyorum. Şimdi böyle oyunlar izleyici koparıyor. Bu ve bunun gibi etmenler bence ülkemizde sanatın özellikle inançlı insanların öncelikle uzaklaşmasını, genel olarak da halktan uzaklaşmasına sebep olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Dünya görüşünüzden dolayı sektörde sıkıntılarla karşılaştınız mı?
Evet, yani bize örneğin Beşiktaş Belediyesi'nden kolay izin alamıyoruz, sahne izni. Çünkü onlar oyunlara bakıyor. Kendi hassasiyeti, kendilerince haklı aslında. Buna da bir şey demiyorum. Fakat yani çok marjinal bir iş yapmıyoruz ama ismini vermeyeceğim birçok belediyeden sahne almakta zorlanıyoruz ya da farklı gerekçelerle geri çevriliyoruz. Çünkü oraların kendi şeyleri var. Oralarda oyun oynamak için yapmanız gereken şeyler var. Bu sefer kendi dünya görüşünüzden taviz vermeniz gerekiyor. Birçok insan, birçok sanatçı daha doğrusu sahneden dini anlatmanıza müsaade etmiyor ve bunun olmaması gerektiğini düşünüyor. Biz de tam tersini düşünüyoruz. Sonuçta yaptığımız şey tiyatro. Evet, içinde dini kodlar var ama bu bir tiyatro oyunu. Bu defans sizi birçok yerde geri bırakıyor. Özellikle biraz daha sol veya biraz daha İslam'la arası açık olan yerlerde bu sefer sizin tiyatral kaygılarınız da işe yaramıyor. Yani sanatsal kaygı da işe yaramıyor. Orada bu sefer farklı bir algı çıkıyor. Yani orada bu sefer onlar da tiyatronun evrensel gücünü birleştiğini falan hepsini kulak ardı edebiliyorlar. Çünkü siz namaz anlatan bir oyun yapıyorsunuz. Komedi olsun işte tiyatronun normlarına uygun olsun hiç fark etmiyor. Anlattığınız konu itibariyle sevmiyorlarsa size de yaşam hakkı vermiyorlar. Bu maalesef bizim diyebileceğimiz tarafta da benzer bir şey yaşıyorum. Yani aynı dünya görüşünü taşıdığım bazı belediyelerde ya abi oyununuz güzel de işte dini şeyler olduğu için biz alamıyoruz diyen işte kurumlarla da karşılaşabiliyoruz. Ya diyorum en azından sana oy verenlerin hatırını al diyorum. Hani en azından bu bize alan açın yani. Sonuçta bu iş himayeye muhtaç bir iş. Sonuçta sanatla uğraşıyorsunuz. Bir inşaat yapsam Satan belli, alan belli, arayı bulmanız gerekiyor sadece. Fakat burada başka bir şey var. Bir şey icra ediyorsunuz. Yani Mimar Sinan, Mimar Sinan yapan, onun bu hale gelmesini sağlayan, onu himaye eden kişiler. Yani dönemin padişahının eğer desteği olmazsa Mimar Sinan işte 40 bin akçam vardı şuraya bir cami yapayım deyip öyle bir cami yapamazdı. Şimdi bunun böyle olduğunu kabul etmek lazım. Bu işe bir hami olunması gerektiği önemli bir şey, gerçek. Bundan da mahrum kalınca bu sefer tabii yine ilerliyorsunuz ama biraz daha ağır aksak veya daha yavaş ilerliyorsunuz. Biz 10 küsur yıldır bu alandayız. Yani şu son yıllarda çok daha hızlı yayıldık ama belki bu destek olmuş olsaydı biz 10 küsur yıl değil de işe başladığımızın ikinci, üçüncü yılında bu hıza ulaşabilirdik. Bu destek olmayınca bunu biz bu sefer oluşturmaya çalışıyoruz. Bu da vakit kaybı olarak bize yansıyor.
Ülkemizde mizah anlayışının gelişmeme sebebi nedir?
Aslında çok gelişkin bir mizah anlayışı var. Ben öyle düşünüyorum. Yurt dışında özellikle çoğu gittiğim ülkede bizdeki mizahın ne kadar kaliteli olduğunu görüyorum. Ama çünkü biz de daha zor bir alandayız. Şimdi ben İngiliz bir ailenin yanında yaşadım bir ay. Adam eşine diyor ki işte Betty diyor ayakkabı bağcıklarım fil gibi diyor. Ha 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 gülüyorlar. Ama burada gülecek ne var diyorum. Gülüyorlar çünkü kafaları rahat. Daha ne bileyim şey gibi düşün yani sayfiye bir yerde yaptığınız bir espriyle cenaze evinde yaptığınız espri aynı reaksiyonu almaz yani. Orada daha gergin bir ortam var. Daha karamsar bir ortam var. Bu biraz bizim yaşadığımız coğrafyanın o şeyle alakalı, konjonktürle alakalı olduğunu düşünüyorum ama tabii son yıllarda çok fazla siyasallaşan bir mizah anlayışı var. Yani çok sert bir mizah. Artık düşünce özgürlüğünü de aşabilen, hakarete varan sertliklerde yapılan mizahlar var. Bu sefer tabii siyasi kutuplaşmalar falan işte yaşadı dediğimiz gibi işte yan başımızda olan acılar bu sefer her şeye bakış açımızı değiştiriyor. Biz kendi oyunlarımızda da 50 oyun boyunca insanların güldüğü bir espriye 50 oyun sonra gülmemeye başlıyorlar. Yani hiçbir mantığı yok. Buna gülüyordunuz siz. Ne oldu diyorum. Değişiyor. Bir işte atıyorum Türkiye bir harekat yapıyor yurt dışında ya da Türkiye'de bir şey yaşanıyor. Bir bombalı saldırı yaşıyor. İnsanların algısı da anlayışı da değişebiliyor. O anlamda bence iyi bir mizah var fakat çok özellikle son 10 yılda yapılan filmler, işte vasatın altına çıkan işler onu çok kapattı. Yani o mizahın olduğuna inanıyorum ama maalesef çok kötü yerlere değerlendirildiğinde bu sefer insanları soğutan, tiyatroda aynı şeyi görüyoruz. Türk sinemasında görüyoruz. Yani işte bir YouTuber'ın çok bel altı yaptığı esprilerden mizah üretme çalışma gayretiyle oyun, film yapıyor. Tutmuyor. Şimdi bunun gibi olaylar çokça gördüğünüzde artık bizim de zihnimizde şey oluyor. Bizim ülkemizde mizah gelişmemiş diyoruz. Ama ben tam tersi olduğunu düşünüyorum. Çok kuvvetli bir mizahımız var ama tabii çok kapandı. Çok kutuplaşma, çok işte yaşanan olaylar onu üstünü örtmüş diye düşünüyorum.
Mesela mizah denince akla küfürlü sözler geliyor genelde. Yani küfürlü sözler üzerinde mizahın yürüyeceğini, sadece küfürlü sözler olunca insanların buna gülünebileceğini mesela anlaşılıyor mizah deyince.
Evet. Maalesef işte bu son 10 yılda yaşadığımız dönüşüm o. Ben yakın zamanda bir tek kişilik ya da bir stand-up gösterileri seyretmeye gittim. Farklı ortamlarda, farklı mekanlarda. Tamamen küfür üzerine kurulu. Ve küfür üzerine reaksiyon veren insanlar. Yani bazen işte ofansif mizah dediğimiz sizin dini duygularınız üzerine, aileniz üzerine, anne babanız üzerine yapılan küfürlerle bile sadece gençlerde değil bu. Halkın genelinde bir karşılık bulabiliyor. Bu da tükenmişliğin aslında bir işareti. Siz zeka ürünü bir şey ortaya koyamayınca bu kolaycılığa başvuruyorsunuz. Kimin lafıydı hatırlamıyorum da espri zekanın alın teridir diyor. Bir espri yapabilmek ve anlayabilmek için de bir zeka lazım. Bizim işlerde şeydir yani orada ince bir espri yerine işte bir küfür patlattığınızda aynı reaksiyonu alıyorsunuz. Ama ben niye oturup oraya ince espri çalışayım diyor oyuncu sahnedeki. Biraz arz taleple de alakalı. Ama tabii bunların sayısı arttıkça esas o mizahi şey kayboluyor. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Tiyatro ekibimizle beraber memleketimize gittik. Karakoçan, Elazığ'ın bir ilçesi. Oyuncular şey dedi, belediye başkanı ziyaret ediyoruz. Birkaç akrabamızı ziyaret ediyoruz. Ya abi dedi, sizin ilçenin hepsi komik. Hiç espri yapmak için uğraşmıyor çünkü bu daha komik bir kafası var ilçenin. Bu Anadolu'nun birçok yerinde var bu. Ama işte bir şey oluştu yani Anadolu ve İstanbul şeyi oluştu, ayrımı oluştu. Ve sanatı üreten yer İstanbul, Anadolu değil algısı var. Halbuki orada bir sanat üretiliyor ama bura o kadar baskın geliyor ki bura kayboluyor ve biz hep burayı görüyoruz. Burada yaşanan olayları görüyoruz. Şimdi Antep kar altında hareket etmiyor. Burada şimdi iki damla kar yağdığında biz İstanbul'da kaos oluşuyor. Aa, ne olacak? Uçaklar iptal mi olacak? Vapurlar çalışmayacak mı? Ya biraz biz İstanbul'un burada oyun kuruculuğunun verdiği bir sıkıntı var. Yani o da maalesef şu an üretilen şeyler çok fazla argodan besleniyor. Çok fazla cinsellik, küfür. Bu da tabii dediğim gibi artık gençlerde mizah bu algısı oluşuyor. Bazen tiyatrolarda özellikle işte 18 yaş civarı gençlerde görüyorum. Onlar işte güldür güldürü görmek istiyor sahnede şimdi. Komediyi o zannediyorlar. Güldür güldür de güzel bir iş. Ama bir iş yani bu o değil. Tiyatro güldür güldür değil. Güldür güldür bir tiyatro oyunu. Çok güzel hareketler bir tiyatro işi ama tiyatronun kendisi o değil. Biz hep bunu gördüğümüzde neden güldür güldür yok? Biz tiyatroya geldik. Yani bu mantık oluyor. İşte belki ismini vermeyeceğim veya vereyim yani Hasan Can Kaya'nın yaptığı işte sahnede yaptığı gösteri yani çok fazla küfür var. Bir süre sonra bu algı oluşuyor. Demek ki iyi mizah yapmak için bolca küfür yapmak lazım. Değil, tam tersine. Bu işin kolaycılığı daha yani ne desek çok da gömmeyeyim arkadaşlar da. <laughs> Kolaycılığı diyelim.
Eşinizin Tiyatro Kulis Dergisi'nin genel yayın yönetmeni olduğunu ve tiyatro külliyeni birlikte kurduğunuzu biliyoruz. Aynı alanda çalışmanızın dezavantajları nelerdir?
Dergi gecikince evde kavga çıkıyor. Ondan sonra kapağa kim gelecek kavgası. Zaten bir süre sonra şey oldu. Eşim, ben derginin kapağı, arkadaki reklamlar, birkaç yerde adım var. <laughs> Onun dışında şey bizim haberimizi bile yapmıyor bazen. Diyorum ki ya diyorum illa araya adam mı sokalım diyorum. Ben derginin imtiyaz sahibiyim ama Onun da tabii haklı. Çünkü bu sefer dergi bir bültene dönüşüyor. Biz tiyatro külliyen bülten değil, tam tersine. Dergide farklı bir dilimiz, üslubumuz var. Tiyatro külliyen bizim dünya görüşümüzü yansıtan işler yapıyor. Fakat Kulis Tiyatro Dergisi genele hitap eden bir iş yapıyor. Yani orada Mert Fırat'tan Şener Şen'e herkesi misafir ediyoruz. Aslında bir köprü vazifesi görüyor. Şimdi Ayşe Hanım başörtülü bir hanımefendi. Gidiyor bir röportaja, işte muhatabı karşısında işte başörtülü ve sanatla uğraşan birini görünce önce bir şaşırıyor haliyle. Çünkü çok fazla örneği yok. Öyle olunca da bir süresi aslında bir anlamda bir alışıyor da, ha böyle olup da bu işle de uğraşıp da yani bu görüşte olup bu görünüşte olup bu işle uğraşan insanlar da var. Biz hiç bu alanda varlık göstermeyince tabii bu sefer eşleşmiyor. Aslında eşim daha önce teknoloji muhabirliği yapıyordu. Hatta bazı yazıları Cumhuriyet Gazetesi'ne çıktı, farklı yerlerde yayınlandı. Tabii bunlar fotoğraf olmadığı için sadece ismini görüyorlar. Yayınlıyorlar güzel haberler yaptığı için. Evde sorun olmuyor. Sağ olsun kayınvalidemiz var. Kayınvalide bizim yaşam destek ünitemiz. Kayınvalidemiz eve gelince eşim dışarı çıkıyor. Eşim dışarı çıkıp dergi üretince ben hareket ediyorum. Yani böyle bir oyun kuruyoruz. Birbirini besleyen yönü var ama zorlayan yönleri de var tabii. Sonuçta dergi biraz gecikince reklam veren bu sefer nerede kaldı dergi? Ben de nerede kaldı dergi Ayşe diyorum. Yani evde belki akşamki dolmayı konuşacağımızda dergiyi konuşuyoruz. İşte neden çocukların karnesi yerine işte gördüm röportajın şeyi atlamışız, şu fotoğraf neden seçilmiş tabii. Hayatımızın bir parçası oluyor. Ama güzellikleri de tabii getiriyor aynı zamanda. Birlikte yapmanın verdiği tatlılık da var, yok değil.
Ziyafet Sofrası oyununuz hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii Ziyafet Sofrası aslında namaza konu olan bir oyun. Osman Nuri Topbaş Hoca'nın Hüdayi'nin Ziyafet Sofrası kitabından sahneye uyarlanmış bir oyun. 90 dakikalık bir komedi oyunu. İzleyicilerimize de bunu anlatırken bir komedi oyunu olduğunun altını çizin diyoruz. Bazen işte bir hidayet hikayesi anlatıldığında bu sefer bir ön yargı oluşabiliyor. Acaba nasıl bir şey gideceğiz? Acaba şunu mu dinleyeceğiz? O yüzden anlatan herkese şey diyoruz. Bu bir komedi oyunu. Hakikaten de öyle. Dergahta geçen bir komedi oyunu. Dergahta komedi mu olur diyorlar. Olur diyoruz. Hayatın her yerinde komedi var. Dergahta niye olmasın? Aslında bir defa bir şehirde şikayet edilmiştik Vali Bey'e. İşte bu oyunda dergahların iyi bir yer olduğu izlenimi uyandırılıyor diye. Bize sorular. Evet dedik, biz öyle bir yer olduğunu inanıyoruz. Dergahlar kötü bir yer değil dedik yani işte. Sonuçta hikayede aslında Hüdayi Dergahı. Ve orada da yani anlattığımız hikaye bu. O dergahta yaşanan şey de bu. Biz onu ayna tutuyoruz. Bazen böyle ilginç tepkilerle de karşılaşabiliyoruz. Ama genel olarak insanların oyundan sonra ya bizim oğlan bu oyundan sonra namaza başladı biliyor musunuz dedikleri bir ara hidayet matik diyorduk oyuna. Yani çünkü böyle bir karşılığı var yani. Biz evet o işin komedisi bize keyif veriyor. Bizim için bir tebliğ aracı ama tabii neye dönüşeceğini bilmiyoruz. Yani kimisi sadece o gün gidip gülüp geçiyor. Bazısı diyor bugün diyor hanımla küstük diyor sizin oyundan sonra diyor barıştık diyor o gün renkli geçti veya sizin oyunda yaptığınız bir espriyi size aylar sonra hatırlatıyor ve bazısında bütün hayatını değiştirebilecek kararlar almasına sebep olabiliyor. Bir zamanlar böyle geri dönüşler geldiğinde şaşırıyorduk, sonra baktık.
Öyle de bir yönü varmış. Ziyafet Sofrası şu an 8 sezondur oynuyor. 431. oyunu oynuyoruz. Güzel gidiyor. Ya bir kült bir oyun olma yolunda ilerliyor. Bu tarz oyunlar yapmayı seviyoruz. En büyük haberde Kur'an-ı Kerim'e. Son çıkıştan imanı konu alıyoruz. Öyle yine oyunlar yapmaya da devam edeceğiz diye ümit ediyorum inşallah.
Peki bu minvalde tiyatro ve sinema eğitimi alan gençlere nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Yani öncelikle bu alana insanlar neden girmek istemiyor? Birkaç kaygı var haklı olarak. Bir, maddi kaygılar. Acaba aç kalır mıyız? Çünkü hep sanatçı açtır algısı var Türkiye'de. Biz de tam tersi olduğunu kendi kilomuzla gösteriyoruz. 100 kilonun üzerinde bir insan olarak yiyoruz. <laughs> Ürettikten sonra, iyi işler yaptıktan sonra, iyi insanlara ulaştıktan sonra bu işin üretmek yetmiyor. Onu iyi pazarlamak, iyi anlatmak, iyi risk almak. Yani bütün ekibe vize alıyoruz. Uçak bileti alıyoruz. Bazen zarar edip gelebiliyoruz yurt dışında ama çok şükür bu nadiren olan bir şey. Ama bu riski göze alarak gidiyoruz. Birçok parametre var. Bunlar yapıldıktan sonra o iş sizin bir işiniz olabilir. Hobiniz olarak başlayıp mesleğe dönüşebilir. Ben en ufak da olsa bir yetenekleri varsa, böyle istidat varsa muhakkak üzerine gitmelerini tavsiye ediyorum. Ben Yılmaz Erdoğan'ın Bana Bir Şeyler Oluyor oyununu seyrettikten sonra tiyatrocu olmaya karar verdim. Yani bu işi meslek olarak yapmaya karar verdim. O oyunda çok güzel bir sahne var. İşte adama elektrik çarpıyor Altan Erkekli. Diyor ki işte siz diyor işte Allah tarafından Allah'la konuştuğunu iddia ediyor adam işte. Böyle bir sahnesi var. Aslında oyunu biraz izlediğinizde anlattığı şeyin namaz olduğunu görüyorsunuz ama tabii o kendi üslubuyla anlatıyor. Gazeteci şey söylüyor. Siz diyor Tanrı diyor da tabii biz Tanrı diyemediğimiz için Allah tarafından seçildiğinizi iddia etsiniz. Doğru mu diyor. Evet diyor. Allah diyor herkesi bir şey için seçer. Dünya öyle gönderir. Seni iyi bir marangoz, ötekisini iyi bir mühendis, ötekisini iyi bir doktor. Allah diyor kimseyi rastgele seçip dünyaya göndermez diyor. Herkesi bir görev için. Bunu anlatıyor. Aa dedim. Bu kadar tabii net anlatmıyor. Kitapta daha farklı diyaloglar var. Ben kitaptaki diyalogları anlatıyorum. O gün izledikten sonra dedim ki dedim, acaba Allah da benim bir şey için seçip dünyaya öyle göndermesin yani. Ben TRT'de çalışıyordum. Türkiye'nin en güzel kurumlarından birinde. Yani çayınızı boğaza karşı içiyorsunuz. Beşiktaş'ın üstünde, Ulus'ta. Ama bir şey eksik yani. O gidiyorsunuz, geliyorsunuz, para kazanıyorsunuz. İşte renkli bir hayatınız var. Güzel bir araba sizi alıyor, akşam evinize bırakıyor ama bir boşluk var yani. Bu mu yani? Evet. İşte kiramı ödüyorum, kredi kartımı ödüyorum. Sonra bu alana işte o zaman sağ olsun eşimin gazıyla hazır yani deneyelim ya, evliliğin başındayız. Daha yükümlülüklerimiz daha azken. Böyle girdim. Ben yeni başlayan arkadaşlar bunu tavsiye ediyorum. Muhakkak o riski alıp girmeleri lazım. Çünkü 35 yaş, 40 yaşına geldiklerinde şey diyecekler. Aa, hakikaten açın mezarı yokmuş. İnsan açlık var mı? Yani bir şekilde hayat devam ediyor. O zaman keşke sevdiğim işi yapsaydım. Geç oluyor. Ben Norveç'e, İsveç'e, Berlin, İngiltere, Galler'e, İrlanda'ya, adını birçok duymadığım şehre tiyatro vesilesiyle gittim yani. Ben Glasgow cümle içinde kullanmazdım bir tek. Tugay Kerimoğlu Galatasaray'da o gitmişti Glasgow'a. Oradan biliyorum. Sonra kendim gittim, ziyaret ettim. Ne bileyim Berlin'de, şurada, burada, dünyanın birçok şehrinde insanlarla tanıştık. Düşünsene başka hiçbir işin size vermeyeceği bir şey. Bu sanatla uğraşmanın böyle bir yönü var yani. O evren şeye gelmiyorum bile. Anlattığınız insanların ruhunda yapacağınız değişiklikten bahsetmiyorum bile. Oraya gelmeden birçok kazanım var. O yüzden bence gözlerini karartmalı. Hele inançlı insanların, yani biz rızık Allah'tandır diyoruz ama yani Allah'a güveniyoruz ama şey diyoruz. Ama Allah'ım şimdi ben tiyatro yapacağım ama o zaman Allah'a o kadar da güvenmiyorsun. Bir eksiklik var yani. Güveniyorsak başlamak lazım bir yerden. İyi de çalışmak lazım. Yani biz öyle yaptık. Çok şükür Rabbim bir güzel bir şey verdi. İnşallah devamını getirir. Buradan Rabbime dua ediyorum. Devamını bekliyoruz inşallah. Amin. Ben bu arada bunu da söyleyeyim. Şimdi külliyede tiyatro oyunu yaptık. Ayasofya'nın açılışıyla alakalı. Ben de orada bir muhalifi canlandırdım. Evet, ben bir muhalifim yani orada. Ben muhalif gibi olmam lazım yani. Ben muhalif öyle elinde börtü böcek çiçekle dolaşan adam değil. Baya baya yardırıyor. Orada ben işte şey dedim. Ya dedim hükümet dedim Ayasofya ile Suriye ile uğraşacağına gitsin vatandaşına zam yapsın be dedim. O arada Tayyip Bey ile göz göze geldik. Aramızda 4 metre var. Ben dedim ki Esselam. Böyle ses geliyor kulağıma. Bir saniye sonra ki ben kötü bir şey yapmıyorum lan. Ben o kadar inanmışım ki. Yusuf Goncagül mesaj attı tiyatrocu arkadaşı. Abi diyor sen de bir ara Silivri'ye gittin gittin geri geldin diyor. Sen ne yaptın diyor. Lan ne yaptım lan işte dedim. Muhalifi canlandırdım. Muhalifse böyle yani istemiyorsanız yapmayın. Hele bizim oyuncu İsmail dede normalde şey demesi lazım. Ayasofya cami olsa bunlardan hangisi Cuma'ya gelecek diyor. O böyle yaptı. Ayasofya cami olsa dedi bunlardan hangisi Cuma'ya gelecek diye bir işaret etti. Orada Numan Kurtulmuş, Fahrettin Koca, işte Tayyip Bey, Emine Hanım hepsi orada. Dedim ki oğlum sen <laughs> ekmeğime kan doğuruyorsun, ne yapıyorsun? <laughs> Bir türlü bey yukarıdakiler. Ama Allah'tan o arada baktım Tayyip Bey güldü böyle Emine Hanım'a işte beraber gülünce dedim ha tamam bize bir şey olmayacak inşallah. Ama hani hep şeyi anlatmaya çalıştık. Ya biz tiyatro yapıyoruz. Bir kanalda şey soruyor. İslami tiyatro diye bir şey olmaz mı? Olur ama dedim İslami tiyatro şu değil. Ulan biraz da İslami olsun diye bir avuç atalım. Yemeğin içine tuz. Yani bu tuz gibi düşün ya da biber gibi yani. Bir tık attığınızda öyle bir tat veriyor. Ama bir avuç attığınızda bozuyor. Bu tiyatro olmaktan çıkıyor. Bu başka bir şeye dönüşüyor işte. Şimdiye kadar bizim ya da bunu hep bir şey olarak kullanan tüm solunda sağında düştüğü hata buydu yani. Daha işte sloganvari bir iş şey dönüşüyor. Biz ama bu tiyatronun kodları, normlarıyla hareket etmeye çalışıyoruz. O yüzden 2006'da ben Çağdaş Yaşam Şişli Şubesi'nde oyun çıkarırken aynı dönem Diyanet'te de iş yapıyorduk ve ben Çağdaş Yaşam'a gittiğimde diyorum ki ulan diyorum bunlar beni acaba namaz kılın duyarlarsa vurmasınlar. Ben söyledim dedim abla ben namaz kılıyorum. Tamam dedi. Aa dedim. Bir şey demediler. Ben hep o korkuyla büyümüşüm yani acaba keserler mi beni? Muhtemelen onlar da ulan bu adam bizi keser mi diye düşünüyor. Yani hani kendi çizgini koruyabildiğin sürece aslında kendi yaptığın işle de her yerde karşılık bulabiliyorsun.